Öyle bir şey görmüyorum.
B var.
B olacak, mid B olacak.
Çıktı B. Nice.
Aa,
Yakın iki.
iki iki. Linkliyim ben.
Beni duydu. Beni biliyorlar arkada olduğumu.
Yakın sol, yakın sol.
Yakın sol öldü. Aşağı kaçtı biri.
Alperen sana bakıyorum. Alperen sana bakıyorum.
Yakın ki.
Ama
Ben dönüyorum A'ya insta.
Burada lan adam. C dört mü orada?
Tek o tek. Diğeri diğeri olabilir aya.
Bırak bunu, ölme buna. Ölme buna, ölme.
Tek mi B'deki?
Evet.
iki iki kardeşim. İkisi de oradaydı. Diğerini bilmiyoruz.
Sen de geçersem olurum ya.
Birim var benim.
Shift lan Ege. Yakın olabilir.
Tamam tamam.
Biri hala B altı bu arada.
Sen baksayım ben A'da. Yatıyorum.
iki lan galiba. iki. Biri U S B sıkıyor ama. iki iki.
Birim var.
Oynuyorlar be oyun Ege.
Amına koyayım.
Sol yakın biri.
Bakıyorum geçemez.
Yardım.
Yatın istiyorsanız. Bakıyorum. Tek mermi attım.
Az mermisi kaldı ha.
Hı hı.
helal Alperen.
Atıyorum flash.
İsteyeceğim, dur dur dur.
Aa koştu oğlum.
Koşuyorlar bu arada.
Attım dönüyorum.
Ölme lan. Helal lan sana.
İki öldü.
Nice lan.
Kaçtım ben.
Kaç.
Mid olur, mid olur.
Gap içindeyim. Gel lan gap bir tane yarım. iki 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 gap, biri on can.
Canım var bak benim.
Helal.
Helal. Headshot'ta yatıyorum.
Rampa biri. Bir rampa var şu an. B kuruyor. B plant. B plant.
Duruyor adam ya.
Biri yakın almış olur.
Bekle bekle Mert bekle. Canım bir benim. Önden çıkacağım. Tam direkt trade'imi al. Zıpladım.
Nice side.
Helal. Side'da.
Helal size.
Kadar.
Mid'e bir H G başlayıp geleceğim ha ya, haberiniz olsun. Bir şey geldi. B insta smoke.
At.
B var, B var, B var.
B insta smoke geldi.
Öldüm işte. Mid'i aldım ben. Alperen teksin A'da.
Tamam tamam. Ay ben tek oynuyorum.
Koşuyor lan B. Körüm körüm körüm.
Mid'i alacağım ben. Dön.
Bembeyazım oğlum.
Ege dön.
İkili de.
Oğlum.
Var mı?
Bir can.
Abi adamlar burada sıkmadı.
Evet.
Benim
Evet evet.
Atalım.
Attım.
At. Çok iyi.
Geldim Mert. Gel geri gel. Geri gel.
Yok yok, daha yok, daha yok.
Okey.
Ege rampasımı atıyorum.
Rampa var, rampamı batmış olabilir. Rampa smoke var abi.
G P flash'ım var. G P flash'ım var.
At at.
Gelmiş lan, bitti bitti.
Bekle.
Heaven'da, Heaven'da.
Guardian girdi adam. Nice.
Tamam.
Flash tutuyorum.
Atabilirsin.
Attım şu an.
Gördüm geldi. Sarı içinde.
Mid öldü.
La sarı içinde Galil aldı.
Asla da.
Sarı içinde.
Bir H P'm var benim. Rampa atladı galiba ya.
Mid'de M dördüm vardı bu arada.
A rampada adam Mert.
Rampada.
Mid'de. Neyse.
Evet.
Mid'de M dört vardı.
Yetişmez o.
Çöz direkt.
Helal lan.
Çok iyi. Görmedi lan. Helal.
Bravo sana.
Mid'de.
İki adam.
N T.
Nerede var?
Bir can,
Bir can.
Konda.
Kon.
bir can.
Kon içi. Aynen orada. Lan.
Mid'de. Yakın kanka.
iki B var, iki B var.
Yürü long.
Evet. Bir tane rampa var.
iki B var. iki B var.
Evet iki B var evet.
Silah var midde.
Mid'de A K var Ege koş koş.
Git al Ege.
A K koş.
Ben aşağı ineceğim.
Boost yapıyordu.
A K ile sık Emre abi, A K ile sık.
Yok görmesin beni.
Aşağı iniyorum,
Sık sık.
Busa geçeyim.
ölmeyin.
Abi gör. Neyse tamam. Görmedi.
Bir tane A altı vardı ya. Ona dikkat et Ege.
Aşağıdayım ben ha, Z'deyim şu an.
Kan bir tane A altı vardı.
Onu siktir ettim, B yürüyorum. Ama daha fazla yürümeyeceğim.
A'ya girmiş olabilir şu an.
B var B.
B'ye girdiler.
Oynadım arkalarından, ölme. Bir şey yapmam lazım şu an Emre abi.
Bu hatta
Nice. Dur arkasındayım.
Geldim Emre abi lan.
ikisi de site'da, ikisi de site'da.
Tamam, çok hızlı çok hızlı vuracağım ben bir tane, dur.
Tamam geldim.
Ege vuracak.
Kapalı kuruyor bana.
Nice.
Abi. Tamam.
Helal lan.
Helal lan.
Bravo beyler. Helal, helal lan Emre abi.
Bekliyordum çıksın diye de.
Ne yapıyorsun sen?
Atıyorum bir tane.
Atıyorum ben, atıyorum atıyorum atıyorum. Al abi şunu o zaman.
Hızlı at ama. Dursun sen.
Bir tane var bende ya.
Öldü. Hayır.
Koşuyor rampa galiba.
A P'yi al Ege istiyorsan.
B var ha. Mid'e dönün biriniz.
Boost yapalım mı? Neyse siktir et.
Mid'e bakıyorum ben. Ama kötü smoke atmış.
Kon içinden gap'e bakıyorum.
Ben bu A'yı bırakmam. Bana bırakabilirsin A'yı. Biriniz midden gap'e bakın yeter.
Tamam ben bakıyorum gap'e şu an.
Ege mid var mı oğlum?
Görmüyorum şu an. Mid'e flash geldi.
Ben attım B'ye falan.
Mid boost yaparsa öldürürüm ben.
İki mid bakacağınıza bence biriniz B'ye kayın.
Yanındayım. Yanındayım.
Tamam, ben City'ye geçiyorum, sen B kay abi. City'den bakıyorum şu an bir de.
Rampa rampa yedi neydi içine?
Yürüdü mü?
Ona geldim tekrar.
Yürümüş. Bir tane daha var.
O B'deki de
Yürüdü geçti. Öldü o.
Bir tane daha var.
Rampa bir daha.
İkisi de rampa. Sarı smoke attım A'ya.
A var. Rampadan beraber pik alalım gel. Sol üstte flash diktim.
Smoke attım bekle.
B'yi aldı bizimki. Ben döndüm B'den.
Gelmiş lan.
Gel gidelim
Dikkat
Devam var.
direkt.
Ege.
Gidelim bence.
Aldım bir de aldım.
Çıktı çıktı rampa çıktı.
Rampa geldi.
Ben de vurdu. Bir canı var.
Aa.
Bir canı var.
Serçe.
Ses.
Kette. Bir canı var. Kette sonunda Emre abi sonunda.
Solunda Emre abi.
Ölmezseniz arkalıyor. Cepte böyle.
Bulama lan abi.
Öldü.
Hele.
Diğeri bir can. Yo buydu buydu.
Nerede?
Bir
Buydu bizi vuran.
Neredeydi?
Bizi vuran vurdu.
can olan buydu.
Ne yapıyor?
Nerede lan?
Alamadı ya.
Aşağıda.
Altında altında.
Shift bastı rampada.
Nice lan.
Helal lan sana. Bravo.
Bu ne yaptı? Büyü mü yapıyor orada?
Kamil'e baksana hemen hemen açık verdi ama. <laughs>
Nice.
Var altı.
Flash attım rampaya.
Gap çıkan yok, rampa gidiyorlar.
Rampaya bakıyorum şu an.
Ben gap'e bakacağım.
Heaven'dan bakıyorum ben de.
Rampaya bakıyorum.
Ahmet abi altından, üstünden.
Tamam.
Kontanda çıkacağım şu an piklemiyorum.
Tamam.
Gap'te öldü.
Çok iyisin. Bakıyorum hala rampaya.
Kenny'e solut. Bir de bakıyorsunuz değil mi?
Smoke attı.
Gap'i kapattı kanka.
Push yapalım mı?
Çıkıyor. Çıktı rampa galiba, körüm.
Çıktı çıktı.
Rampa sola geçişe bakıyorum.
Ananı sikeyim aşağı düştüm.
Sarı gap'e baksana. Emre abi smoke'a girecek bak dede dersin.
Bekliyorum abi.
Helal.
Mid rampaya bakmıyorum. Catwalk'a bakıyorum, haberiniz olsun.
Bakıyorum ben, sol geçemez. Kete geçemez. Ya geçer de
Öyle mi?
Lan abi şey çıktı.
sert bakıyorum.
Uyardı seni.
Ya vurdum onu.
Cat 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 abi. Vur onu. Bir canım var.
Bakıyorum geçirmem şu an sayda.
Rampada.
Tamam. Rampada şu an yürüyor.
Bakıyorum ben şeydeyim. Ketten bakıyorum aradan kondan.
Cat geçemez değil mi?
Yapamaz.
Helal.
Nice.
Ahmet, e, Alperen dediği zamankini vurdum. Bir tane daha gelmiş.
Vurdu aynen. Bir tane daha aç.
Öyle mi?
Hı hı.
Ben
B var.
A da var.
A altı boş şu an. Bir tane yalan değil.
Lan çivi.
Ya vuramadım.
Neydi?
Ha bekle ama ya.
Hayır.
İstedim ya sarı.
T K.
A altı bir tane var.
Girdi girdi. Gösterme, B girdi.
Low galiba.
Tamam.
Bu, bu tek değil kanka.
Bu kadar mı?
İki tane A altı var.
Oğlum Burak tek mi vurdu sen buna?
Evet.
A rampaya smoke atıyorum.
Pik aldım.
Helal. Helal.
Bir daha rampa.
Smoke arıyor amına.
Gap'te.
<laughs>
Çıkıyor.
Helal.
Ne yapıyorsun adamlar?
Nasıl tarıyorlar ama sarıyı.
Diyecekler gap'ten gap'ten.
Gap geliyor. Gap geldi.
Gap yakın.
Smoke atıyorum. Çıktı mı gap?
Kaçtı geri.
Tamam bekle bekle bekle. Smoke bekle.
Gap bir can. Öldü gap.
Helal. Sen de
Sumo
Smoke düşsün.
yaktım.
bekliyorum. Sumo bekliyorum.
Bekle bekle. Smoke düşsün.
Headshot da biri beyler. Headshot oynayabilirsin.
Zıpla.
Smoke atıyorum.
Headshot. Sağ X sağ.
Geçti.
Öldü ilk sağ.
Bir tane daha on can. Bir tane daha on can.
Smoke içi lan adam. Smoke içi.
Cat on can.
Smoke içi.
Cat on can. Cat on can. Şunu vurun. Helal. Diğeri konda beyler.
Smoke içi.
Helal.
Evet.
<laughs>
Attım smoke. İnşallah B setup yoktur ya.
O adı yaktım X'a.
White'a flash attım. White'a flash attım.
White de X'a. White X'a.
Körüm körüm.
Helal. Oyna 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 oyna.
Bitti bitti bitti.
Bir smoke ben attım, smoke kurdu.
Arkada kaldı.
Bir tane daha geldi. O da orada, o da orada.
Lan base'de kal.
Side'da bir can bir can. Vurdum bayağı vurdum. Helal.
Geri dönebiliyor musun? Bir canım var. Gel ağa gidelim.
Oğlum o smoke ne lan?
Koşuyorum ben.
Smoke çıkışı bakıyorum sadece. Smoke'tan çıkmayı deneyebilir.
Eksi elli en, en az yani. elliden daha da az olur canı.
Ben yattım çimentoda.
Yat yat şey Mert. El sende abisi.
Tam yirmi canım var.
Evet. yirmi iki vurmuşum lan.
Ama o da okta var.
yirmi üç vurmuş.
Yolla flash.
Attım şu an flash'ı. Bum.
Sende. Bir sen bir de side var.
Öldü sen. Sen de öldün.
Bir yakın. Ya ne yapıyor ya?
İki, bir tane daha var. Oktoban. Tamam Emre abi vuracak.
Dönelim mi?
Bir yaşayın yaşayın. Sadece yaşayın. Emre abi geç sen de sız lan.
Geri gel geri. Geri gel.
Gel gel gel.
B olabilir ha Emre abi.
B boş mu?
Belli değil. B de açılmış olabilir.
Aa, Oktovan mı o?
İkisi de A'da, ikisi de A'da.
Tamam. Koş be ya.
A, A'ya koşuyor. Adam B'ye koşuyor bu arada.
Adam B'ye koştu direkt.
Öyle mi?
Ama çok uzaktı oğlum lan.
Serçe ya. Kork.
Mert gap'e girsene direkt. Ben yine aynı smoke atıyorum. Headshot'a molly de atacağım.
otuz üç vurmuş.
Lan
Geldi.
Nice.
gölgesini gördüm. Sen vurdun. Ah ah ah.
Kendisi kör olmuş.
Biz koşalım be.
Siz, siz içeri girdikten sonra flash atacağım. Siz de kör olacaksınız amına koyayım.
Molly'den de çık abi.
Gelin.
Molly'den çık direkt. Bekleme Molly.
B'de flash atacak. Helal.
Devam et.
Oyna oyna.
Körüm.
Alamaz. Sakin. Full
Gör.
Geçemiyorum.
körüm. Full körüm.
iki iki iki.
Yakın sağda biri.
Smoke girdi lan. Oğlum.
Öldü smoke.
Gayet buradan.
Headshot'ta. İyi düşürdük iyi.
Ben kuracağım abi.
İki kon, iki kon.
Serçeye baksana.
Alperen şu pencereden flash atıyorum abi.
Bekle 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 bekle. Smoke attım geçişi. Heaven'a nade çıkardım. Molly bitsin çıkalım direkt beyler. Molly bitsin direkt koşalım. Gel koşuyorum bak. Bir, iki, üç koş.
Körüm, full körüm kanka.
Ananı sikeyim. Diyorlar ya kanka. İlginç selam.
Bir tane window iki iki iki. B boş ha, B boş, B boş, B boş.
Hayır, Monkey B'de ya.
Oğlum ikisi de window'da.
Bak burada.
Geri geldi. Window'daydı.
Abi yakışık değildi.
Ama
Oynayın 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 oynayın. Hayvan gibi rotate geldi bak.
Çıkış atıyorum. Attım çıkış.
Yakala lan. Alperen bir şey yapman lazım abi.
Abi dur bir dakika. Smoke bitsin bir tane vuracağım burada.
Körüm sen de olur.
Yakıyorum sende. Yaktılar.
Buradan oynamamız lazım.
Sakin sakin.
Çok bekliyoruz. Nice.
Nice shot. Sağ smoke
Headshot'ta biri.
Headshot headshot headshot
attım. Körüm.
Headshot'ta.
headshot. Ona bakıyorum. Gap
Devam et.
B, B'de White'a sızdım ya.
Kuruyorum.
B'de White'a sızdım bu arada. Oo kurmuşsunuz lan.
Gap'te
Kuruyoruz şu an aynen.
Evet.
Side içi kona flash attım.
Headshot, headshot. Headshot ve gap.
Arkalıyorum.
Kona flash attım.
Mid'den arkalıyorum kanka. Mid'den arkalıyorum.
Kona bir flash daha attım.
Mid'den arkalıyorum.
Kon içi flash attım. Bum.
Hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Vuramadım hiç. Ha, vurmuşum
Helal.
Gördünüz mü babayı?
lan.
Hemen bir, bir, bir atla aldırır. Trink.
Helal olsun. Çok beğendim abi. Takım düşünür müsün espor espor?